Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta üç iki bir Blast Off Simulator oynuyoruz. İkinci update gelmiş. Bunu update'i göstereceğim. Ondan sonra bir uçuş daha yapacağız. Ee, benim roketim E Q P'ni kapamışım. Açacağım şimdi. İsterseniz başlayalım. Arkadaşlar bir türlü roket satın alma yerini bulamıyor. Ha, buraydı herhalde, evet. Buydu benim aslında. Ama şuna bakayım bir de. Para toplarsak tabii ki de alacağız bunları. Şimdi oyuna gelen güncellemeyi size göstereceğim. İkinci update'i getirmiş yapımcısı. Ee, şurada bir yerde bir oynama yeri olacaktı. Oradan bulabiliriz büyük ihtimalle. Ya bir bulamadım gitti ya. Şurada arkadaşlar. Şu Rocket Shop'un orada, şurada bir yerde arkadaşlar oynama yeri. Bakın burada üç tane robot var. Robotlar artık sizi için topluyor her şeyi. Bakın arkadaşlar, burada bizim robot slotlarımız var. Buradan alıyoruz. üç tane robotumuz olabiliyor en fazla. Ben beş bin para biriktireceğim veya beş yüz elmas biriktireceğim. Şu robotu veya şu robotu almayı düşünüyorum. Prolar, prolar oyunda en iyi oynayanlar şunu alabilir. Bu çok hızlı topluyor. beş yüz kapasitesi var. Bunun kapasitesi elli kapasitesi var. Bunun kapasitesi iki yüz elli. Bunu almayı düşünüyorum. Büyük ihtimalle. İnşallah alabilirim. Bu arada arkadaşlar editlemeyi bıraktım. Artık videoları editlemeyeceğim ama sıkıcı yerleri editleyebilirim. Benim yerimi unutmayın. Buradaymış. Arkadaşlar devam ediyorum.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Herkes kapatıp roket fırlatıyor.
Arkadaşlar işte biriktiremiyoruz. Bir şeyin paralarına bakayım. Buna göre bugün alabilirim. Benzin doldurma şeylerine. Yani bizimki arkadaşlar şu. Bu yok. Bizimki bu arkadaşlar. Aslında bunu alabilirim. Bunu da alabilirim. Ee, bunu büyük ihtimalle alamayacağız. Çünkü o kadar para biriktiremeyeceğim videoda herhalde. Şimdilik şuna çabalayacağım. Arkadaşlar bir tur çıkamıyorum shop'tan.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ben bir kalksam üç yapacağım. Son kalksam. Sadece para için bu arada uçacağım. Yani uçuşu yapacağım. Ee, yapacak bir şey kalmadı. Zaten bunu da almadık. Ee, tamam, başka bir şey kalmadı. Kapalı arena inşallah. Tam kapalı.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Bastım rokete. Uçuyorum şimdi. Şu turbo boost'u da aktive ettim. Benzin azaldığında turbo boost'u şey yapabilirim. Bu arada aktive etmeyeceğim. Burada yani olmaz. Şu adanın bir üstüne çıkmıştım en son. Bir sürü adaya çıktık. Burada bizim ekiple de videolar gelecek. Ama gelemiyor. Hiç kimse müsait olamıyor aynı zamanlarda. Aa bitti. Ay basamadım ya. Neyse olsun. Çok fazla paramız oldu. Allah Allah Allah. Yukarı adaya bari ulaşabildik mi? Bakayım. Yok ama ben daha önceden ulaşmıştım ona. Bir arkadaşımın roketiyle ekipte şey yaparken, hazırlanırken videoya ulaşmıştım oraya.
Şunu bir resetleyelim. Bayağı bir para kazandık. Ne alacağım bilmiyorum şimdi. Büyük ihtimalle robot alacağım. Ama benim kafam biraz karıştı. Robot mu alsam, benzin doldurma şeyi mi alsam diye. Ben robot alıyorum. Daha kolay olur. Kapasitesine bakacağım ama ilk önce. elli kapasitesi var. Olsun, alalım. Aldım robotu. Bakayım nasıl çalışıyormuş robot. Benim robotum hangisi? Şu şu galiba. Bakayım hangisi? Şu an topluyor. Herkes robot, herkesin robotu var. Dandiğinden almışlar. Bu videoda buradan alamadım, olsun. Hep kendimle başkasının yerini karıştırıyorum ya. Hangisiydi benimki? Şu muydu? Tam buymuş. Dur bakayım. E, rekal diyeyim. E, rekal deyince tamam. Geliyor arkadaşlar. Ama zaten otomatikman gelip götürüyor. Mesela bir tanesini götürmüş. Bakayım gelecek mi? Geldi, oldu aynen. Yani şu an uçmayacağım ama oyunda bir tane daha güncelleme gelmiş. Şu anda sınır var. İsterseniz arkadaşlarınızı burada açık yapabiliyorsunuz, kapalı yapabiliyorsunuz. Sınır bura. Evet, başka güncelleme ben göremedim. Ama update iki geldi yani. Size göre girerseniz oyuna görebilirsiniz belki başka güncelleme. Ha, bir de yeni ada eklenmişti, yeni pet. Ee, o yeni bir tane arılı marılı bir şey herhalde. Tam bilmiyorum. Arılı da olmayabilir. Çiçekli mi çiçekli bir şey büyük ihtimalle. Yeni pet çünkü güncellemede gördüm. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla böyle iyi video için beğenmeyi unutmayın. Ben beğenmeyi unutmayın, söyleyemedim yine. Güle güle, bay bay.